Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugünkü dersimizde üçüncü ünitemiz olan sıvı çözeltiler ve çözünürlük kısmına geçiş yapacağız artık. Geçen haftalarda ne işlemiştik? Gazları işlemiştik. Gazların en son kısmında olan üniteyi bitirirken sorularını son dersimizde, derslerimizde çözmüştük. Birkaç tane kalmıştı. Zamanımız yetişmediği için çözememiştik onları arkadaşlar. Onları sizin çözmenizi istemiştim. Gazlar arkadaşlar kapsamlı ve uzun bir konuydu. Daha doğrusu bundan sonraki konularınız da bu şekilde yine kapsamlı ve uzun konular. O yüzden mümkün mertebe e, kitabınızın en çok beğendiğim kısmı arkadaşlar genelde bakın şimdi sıvı çözeltiler ve çözünürlüğe geldiğimizde arkadaşlar bakın şöyle bölümlere bölmesi. Normalde bu bölüm uzun bir bölüm, uzun bir konu ama konuyu kitabınız bakın kaça bölmüş? beş bölüme bölünmüş. beş bölüm içerisinde çözücü çözünen etkileşimlerini göreceğiz. Bunu bitirdikten sonra derişim birimlerine geçiş yapacağız. Bunu bitirdikten sonra bakın arkadaşlar hep böyle bir kademe kademe gidiyoruz. Önce bir etkileşimler hakkında bize bilgi verecek kitabımız. Daha sonra etkileşimleri öğrendikten sonra bu sefer derişim birimlerini bize öğretmeye başlayacak. Çünkü artık birbirleri hepsi bağlantılı. Önce çözücü etkileşimlerini öğren diyor. Sonra derişim birimlerini öğren diyor. Buradan koligatif özelliklere geç diyor. Çünkü bunlar hep birbiriyle bağlantılı. Sonra çözünürlüğe gel diyor. En sonunda da çözünürlüğe etki eden faktörleri işle diyor. Ve üçüncü bölümü de bitir diyor. Yani bu konu aslında kitabınız bu açıdan çok avantajlı bir şey yapmış. Konuyu bölmüş. Hani direkt vermektense bu şekilde bölümlere ayırarak vermesi daha avantajlı olmuş. Çünkü direkt verseydi çok fazla yoğun bir şekilde uzun bir konu olacaktı. Bu da öğrencinin anlama, daha doğrusu çalışırken öğrenciye zorluk yaşatabilecekti. Bölüm bölüm olması her zaman daha güzel. Şimdi birinci bölüme geldiğimizde şey de söyleyeyim arkadaşlar. Gazlar konusu önemli bir konu. Sınavda, üniversite sınavında karşınıza muhakkak ve muhakkak çıkacak bir konu. O yüzden mümkün mertebe gazlar konusunu iyice öğrenmenizi, pekiştirmenizi istiyorum. E, kapsamlı bir konu olduğu için ve birçok e, konuyu da kapsadığından dolayı bunu muhakkak e, tekrar tekrar e, çalışın. Tekrar tekrar anlamaya çalışın. Dediğim gibi sınavda kesinlikle karşımıza gelecek olan bir konu. Şimdi arkadaşlar geldik çözücü çözünen etkileşimlerine. Şimdi burasını arkadaşlar biz normalde dokuzda gördük, onda gördük. Şimdi on birde biraz daha kapsamını artık genişletilmiş halini göreceğiz. O yüzden bu konuyu anlamanız için öncelikle dokuzdan bir başlangıç yapın.
Orada etkileşim türlerini, iyonları, dipolleri, indüklenmiş dipolleri, onları iyice bir öğrendikten sonra hidrojen bağlarını, kovalent bağları, polar bağları, bunları iyice öğrendikten sonra bir de ondaki konulara bakın tekrardan. Çünkü onuncu sınıftaki konular da bu sefer dokuzun biraz daha genişletilmiş hali oluyor. Şimdi dokuz genel bir düzeyde bilgi veriliyor. onda biraz daha kapsamı derinleşiyor. on birde daha da derinleşiyor. on ikide artık komple sınava yönelik artık son aşamadaki kısım veriliyor. Yani o yüzden bu aslında bu da bölüm bölüm. Yani dokuzu bitirmeden, öğrenmeden ona geçmeyin. Onu bitirmeden on bire geçmeyin. on birinci sınıfı da öğrenmeden on ikinci sınıftaki konulara geçiş yapmayın. Eğer eksik konunuz varsa önce dokuzuncu sınıfın kitabınızı açın veya kitabı bir yerden temin edin. İnternetten P D F'ini bulun. Oradan dokuzuncu sınıfın e, bu konuyla bağlarla ilgili olan kısmını çalışın. İyice pekiştirin. Sonra onuncu sınıfın kitabını bulun. Aynı şekilde oradan da çalışın, pekiştirin. Zaten on birinci sınıftaki konuya geldiğinizde birçok şey kafanıza oturmuş olacak. O yüzden öğrenme de çok rahat olacak arkadaşlar. O yüzden mümkün mertebe geçmiş yıllara veya notlarınız varsa kitabı, defteri tutmuşsanız onlara bakmanız sizin açınızdan iyi olur. Şimdi geldik buraya. Şu üst kısmı geçiyorum. Der ki çözeltiyi oluşturan bileşenlerden biri çözünen, diğeri çözücüdür. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle düşünelim. Ne diyelim? Şekerli su. Bu bir çözelti değil mi? Çözelti. Bileşenlerin birisi ne peki? Bakın şeker burada ne? Şöyle çözünen değil mi? Su ise çözücü değil mi? Bu diyor işte. Çözeltiyi oluşturan bileşenlerden biri çözünen, diğeri çözücüdür. Çözücünün fiziksel hali, yani katı, sıvı, gaz, çözeltinin fiziksel halini de belirler. Bakın mesela burada benim çözücüm su olduğu için ben buna ne diyeceğim? Sıvı çözelti diyeceğim. Çözücüsü sıvı olan çözeltilere sıvı çözeltiler denir. Geçtik. Çözünen madde çözücü içinde dağıldığı zaman çözünme süreci başlar. Çözünme süreci üç basamakta gerçekleşir. Şimdi bakalım arkadaşlar basamaklarımıza. Birinci basamağımız çözünen tanecikler arasında etkileşim zayıflar. Çözünen taneciğimiz neydi? Şuraya tekrar çiziyorum. Şekerli su dedim. Değil mi? Çözünen benim şeker değil mi burada? Şeker çözünen diyorum şöyle.
Çözünen tanecikler arasında etkileşim zayıflıyor. Moleküller arasındaki etkileşim de zayıflar. Sonra ne diyor? İkiye geçtik. Çözücü tanecikler arasındaki etkileşim zayıflar. Benim çözücüm nedir? Suydu. Bu sefer çözücü tanecikler arasındaki etkileşim de zayıflamaya başlıyor. Bunun sebebi de çözücü kendi arasındaki etkileşimler zayıfladı. Çözünen de kendi arasındaki etkileşimler zayıfladı. Artık çözünen ve çözücü birbiri arasında etkileşim kurmaya başlayacağı için kendi aralarındaki etkileşimler zayıflıyor. Üçe geçtik. Diyor ki çözücü ve çözünen molekülleri etkileşir. Etkileşimin şiddeti ne kadar fazla ise çözünme oranı da o kadar fazla olur. Şimdi kendi aralarındaki etkileşimler zayıfladı. Önce çözücününki, çözüneninki zayıfladı. Sonra çözücününki zayıfladı. Daha sonra ikisi arasında bir etkileşim söz konusu oldu. Bu etkileşim ne kadar kuvvetliyse çözünme de o kadar fazladır diyeceğiz. Şimdi der ki maddelerin birbiri içinde çözünmesi veya çözünmemesi çözücü ve çözünenin yapısına, çözücü ve çözünenin etkileşimine ve etkileşiminin kuvvetine bağlıdır. Şimdi yukarıda dedik ya biz arkadaşlar. Önce şekerin kendi arasındaki etkileşimde zayıfladı. Sonra çözücünün kendi arasındaki etkileşimde zayıfladı. Sonra ikisi arasında bir etkileşim oldu. Bu etkileşim ne kadar kuvvetliyse çözünme o kadar çok olur demiştik. Eğer şimdi şeker kendi arasındaki etkileşimi zayıfladı diyelim. Çözücümüz de kendi arasındaki etkileşimi zayıfladı ama arasındaki etkileşim söz konusu olmazsa, yani etkileşmezlerse bu sefer çözünme olmayacaktır diyeceğiz. Şimdi hatırlayınız kısmı önemli arkadaşlar. Der ki molekülde polar kovalent bağ yoksa molekül apolardır. Şimdi bakın polarlık apolarlık kısmını dokuzuncu sınıfta işledik, gördük. O yüzden bu kısmı öğrenmeniz veya hatırlamanız için dokuzuncu sınıftaki polarlık apolarlık konusunu tekrar okumanızı, çalışmanızı istiyorum. Molekülde polar kovalent bağ varsa moleküldeki elektron yoğunluğunun dengeli dağılıp dağılmadığına bakılır. Elektron yoğunluğu dengeli dağılmış ise molekül apolar, dengeli dağılmamış ise molekül polardır. Bakın arkadaşlar şimdi şuna baktığımda burası kısmi pozitif, şurası ise kısmi negatif yüklü yüklü değil mi? Bakın burada bir denge söz konusu değil. Çünkü bir tarafta pozitif yük e, to, e, toplanmış, diğer tarafta ise negatif yüklü iyonlar toplanmış. Bu yüzden burada bir polarlık söz konusudur diyeceğim. Eğer kısmi yüklenme olmasaydı bu sefer apolar bir molekülüm var diyecektim. Mesela nasıl bir örnek vereyim? Orada da şöyle bir örnek verebilirim. Şöyle bir oksijen O iki örneğini verdiğimde burada ise apolar bir molekülüm söz konusudur. Çünkü iki tarafta da eşit derecede yük vardır. Bunda kısmi yüklenme söz konusu değildir.
Hidrojen klorür moleküllerinde elektron yoğunluğunun fazla olduğu klor tarafı kalıcı negatif, elektron yoğunluğunun daha az olduğu hidrojen taraflarda kalıcı pozitif yükle yüklenir. Bakın burada yazdık. Hidrojen klorür molekülü polar bir moleküldür. Sebebi ise bakın kalıcı pozitif, kalıcı negatif yüklü olduğundan dolayı. N H üç moleküllerinde azot tarafı kalıcı negatif, elektron yoğunluğunun daha az olduğu hidrojen tarafı kalıcı pozitif yükle yüklenir. Molekülde kutup oluştuğu için molekül polardır. Şimdi bakın burada da mantık aynı. Kısmi negatif, kısmi pozitif, kısmi pozitif, kısmi pozitif. Bakın bir taraf eksi, diğer taraflar artı olduğundan dolayı burada da bir kutuplaşma söz konusudur. Kutuplaşma varsa polarlık söz konusudur. Kutuplaşma yoksa polarlık yoktur, apolarlık vardır. Şimdi der ki yapı olarak birbirine benzer türde veya moleküller arası etkileşim kuvveti birbirine yakın olan maddeler birbiri içinde çok çözünür. Maddelerin birbiri içinde çözülmesi benzer, benzer çözer ifadesiyle açıklanabildiği gibi polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde çözünür şeklinde de açıklanabilir. Yani benzer maddeler benzerleriyle çözünecek diyeceğim. Şimdi der ki arkadaşlar benzer benzer çözer ifadesinin nedeni aşağıdaki örneklerde gösterilmiştir. Bakalım örneklerimize. Polar bir molekül olan hidrojen klorür. Niye polar olduğunu görmüştük. Bakın burası kısmi negatif, burası kısmi pozitif yüklü yüklendiği için. Moleküller dipol dipol. Polarlar arasında arkadaşlar dipol dipol etkileşimi vardır. Apolarlar arasında peki şöyle yazayım. Apolarlar arasında ise indüklenmiş dipol, yine indüklenmiş, şu indük yazsam yeterli. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi söz konusudur. Bunların hepsi dokuzuncu sınıf kimya kitabınızda var. Muhakkak oraya dönüş yapın. Geçiyoruz. Dipol dipol. Polar bir çözücüsü, çözücü olan su molekülleri dipol dipol ve hidrojen bağları ile bir arada tutulur. Bakın burada arkadaşlar hem dipollük söz konusu, yani polar bir bileşik, aynı zamanda hidrojen fon grubuyla, yani bakın hidrojen, F, O veya N, yani flor, oksijen veya azot grubundan herhangi birisiyle bağ yaptığında burada ne diyeceğiz? Hidrojen bağı söz konusudur. Yani burada hem polarlık var, o yüzden dipol dipol etkileşimi, hem de oksijene hidrojen bağı yaptığından hidrojen bağı söz konusudur. Diyeceğim ki bakın burası dipol dipol etkileşimiydi. Dipol dipol etkileşimi vardı. Burada da dipol dipol var.
O zaman ne diyoruz? Benzer benzeri çözer. Bakın dipol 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 dipol. O zaman bir içerisinde yani hidrojen klorür suyun içerisinde rahat bir şekilde çözünür diyeceğiz. Bir başka örneğimize geçtiğimizde arkadaşlar bakın potasyum klorür bileşiği iyonik bağlı. Yani çözündüğünde iyonlarına ayrışan bir bileşiktir. Su molekülleri hidrojen bağları ve dipol dipol etkileşimleri ile bir arada tutulur. Potasyum klorür su ile karıştırıldığında potasyum ve klor iyonlarına ayrışır. Bu iyonlar polar su molekülleri tarafından çevrelenir. Gerçekleşen iyon dipol etkileşimi ile potasyum klorür su içinde çözünür. Geldik. İyonik bileşik olan sodyum klorür bileşiği apolar bir çözücü, çözücü ile etkileşirse iyon indüklenmiş dipol etkileşimi. Bakın apolarlık, indüklenmiş dipol. Önemli burası. Gerçekleşir. Ama karbon tetraklorür gibi apolar olan moleküllerde sadece indüklenmiş dipoller bulunur. Karbon tetraklorür ve sodyum klorür karşılaştırıldığında iyon indüklenmiş dipol etkileşimi gerçekleşir. İyon indüklenmiş dipol etkileşimi çok zayıf olduğundan sodyum klorür gibi maddelerin karbon tetraklorür gibi çözücülerde çözünürlüğü yok denecek kadar az olur. Bu nedenle sodyum klorür apolar çözücülerde çözünmez kabul edilir. Bakın arkadaşlar burada şimdi bakın sodyum pozitif yüklü ya, normalde karşısında eksi yük olsun ki etkileşim kursun değil mi? Ama bunlar yüksüz, yani kısmi pozitif veya kısmi negatif yükle yüklemediğinden dolayı apolardır. Apolar olduğu için, yani herhangi bir yük söz konusu olmadığı için pozitif ve veya şöyle klor yazayım, negatif iyonla etkileşime girmeyecek. Girmediğinden dolayı diyeceğim ki sodyum klorür yani tuzum karbon tetraklorürde çözünmez diyeceğim ve geçeceğim. Şimdi diğer tarafa geçtiğimizde örneklerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım örneğimize. Apolar oksijen molekülleri. Bakın London yani indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimleriyle bir arada bulunur. Şöyle yapayım oksijene. Şimdi arkadaşlar herhangi bir tarafında kısmi pozitif veya kısmi negatif yük yoksa ben buna ne diyeceğim? Apolar diyeceğim. Dedim. Polar su molekülleri hidrojen bağları ve dipol dipol etkileşimleriyle bir arada tutulur. Bakın burada dipol dipol etkileşimi söz konusu. Burada ise indüklenmiş dipol söz konusu olduğu için benzer mi? Benzer değil. Birisi indüklenmiş dipol, birisi ise dipol. O yüzden benzer benzer çözer ilkesi burada geçerli değildir. O yüzden oksijen suda çözünmez, az çözünür diyeceğiz. Etkileş, e, tutulur dedik. Su molekülleri arasındaki çekim kuvveti su ve oksijen molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden daha büyüktür. Bu nedenle apolar oksijen ile polar su karıştırıldığında aralarında dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi gerçekleşir. Dipol indüklenmiş dipol etkileşimi zayıf olduğundan apolar moleküller polar çözücülerde az çözünür.
Dipol indüklenmiş dipol etkileşimi sayesinde deniz ve göllerde oksijen suda az da olsa çözünür. Böylece suda canlıların yaşaması için uygun ortam sağlanır. Ancak sıcaklık, basınç gibi şartlar çözünürlüğü değiştirebilir. Aklımızda bulunsun arkadaşlar. Şimdi hatırlayınız kısmı var. Yine dokuzuncu sınıfta dokuzuncu sınıfa atıf yapıyor. Hatta arkadaşlar bakın dokuzuncu sınıfta gördüğümüz görmüş olduğumuz örneğin birebir aynısını burada bize vermiş. O yüzden dediğim gibi dokuzuncu sınıf önemli. Temeli sağlam olursa binanız sağlam olur. O yüzden temelinizi sağlam kurun. O yüzden dokuza tekrar tekrar dönün. Şimdi bakalım buraya. O iki molekülünde polar kovalent bağ bulunmadığı için O iki molekülü apolar moleküldür. Moleküldeki elektron yoğunluğu dengeli dağıldığından molekül apolardır. Bor trihidrür molekülünde atomlar arasındaki bağlar polardır. Bakın şöyle baktığımızda şu ikisi polar, şu ikisi polar, şu ikisi polar. Tamam mı? Şimdi silelim burayı. Kafanız karışmasın diye tekrardan sildim. Ama yük yoğunluğuna baktığımızda arkadaşlar bakın şu iki yükün bileşkesi şurasıdır. Tamam mı? Şurada şu eşit olduğundan dolayı birbirini sadeleştirir, nötrleştirir. Yükler yoğunluğu dengede olduğu için bu da apolar bir moleküldür diyeceğim. Normalde bağlar arasında polar vardır. Polar bağları polardır. Ama molekülün tamamına baktığımda apolardır demem gerekiyor. Ancak moleküldeki elektron yoğunluğu dengeli dağıldığı için molekül apolar olacaktır. Şimdi gelelim buraya. Apolar iyot molekülleri ve apolar karbon tetraklorür moleküllerinde indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi bulunur. Bakın burada ise artık benzer benzer çözer. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol var. Yani benzer benzer çözüyor. Her iki molekülün etkileşim türü ve çekim kuvveti birbirine çok yakındır. Çünkü birbirine benziyor arkadaşlar. Yani o yüzden e, böylece iki madde karıştırıldığında oluşan indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi yani London kuvvetleri apolar moleküllerin birbirine çözülmesini sağlar. Yani şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın benzere benzer çözer ilkesi şudur aslında. Şimdi siz e, nasıl bir örnek verelim? Diyelim ki bir mahallemiz olsun, tamam mı? Bu mahallede herkes birbirini tanıyor. Şimdi dışarıdan yabancı birisi bu mahalleye girdiği zaman çok dikkat çeker, değil mi? Ve e, mahalleye adapte olamaz. Mahalleden dışlanır. Bu da mantıken aynı. Yani siz o mahalleli olmadığınızdan dolayı mahalleli sizi kabul etmez. Burada da çözücü eğer e, çözücü tarafından birisi değilseniz çözücü sizi çözmez. Ama çözücüyle bir yakınsalık, e, yakın, e, yakınmışlığınız varsa, yani aynı mahalleden insan, insan iseniz bu sefer sizi bağrına basar, çözülmeniz sağlanır, sağlanır. O şekilde düşünebilirsiniz. Daha değişik örnekler verebilirsiniz. Benim ilk aklıma gelen örnek bu olduğu için bunu verdim.
Yani benzer benzer çözer ilkesi burada önemli arkadaşlar. Mantık yine aynı arkadaşlar. Bakın burada da herhangi bir yük söz konusu olmadığı için etkileşim söz konusu oluyor. Şimdi geldik. Son bir örneğimiz daha var. Der ki polar N H üç molekülleri ve H iki O moleküllerinin her ikisinde de hidrojen bağı ve dipol dipol etkileşim bulunur. Bakın ne demiştim hidrojen bağı için arkadaşlar? Dedim ya hidrojen, şuraya yazmayayım şimdi yukarıdakiyle karışmasın. Şuraya yazalım. Hidrojen kimle bağ yapacaktı? Fon grubuyla. F, O, N. Bunlardan herhangi birisiyle bağ yapıyorsa ne diyeceğim? Aradaki bağım benim hidrojen bağıdır. Bakın şimdi oksijeni şurayı sileyim bir dakika. Şuraya yazayım. Oksijenim normalde, yani suyum normalde bu ya benim. Burası kısmi negatif. Burası kısmi pozitif. Kısmi pozitif. N H üçün nasıl peki? O da şu şekilde bir, iki, üç hidrojen, hidrojen, hidrojen. Yine burası kısmi negatif, kısmi pozitif, kısmi pozitif, kısmi pozitif. Bakın şimdi oksijen, daha doğrusu hidrojen, buradaki hidrojen oksijenle bağ yaptığından dolayı aradaki bağ benim hidrojen bağım olacak. Aynı zamanda bakın kısmi negatif yük, kısmi pozitif yükle etkileşim kurduğundan dipol dipol etkileşimi de söz konusu olacaktır. Hem hidrojen bağı var hem dipol dipol etkileşim var. Yani bunlar hem aynı mahalleli hem de akraba çıktı bunlar. O yüzden arasındaki çözünme çok kolay ve çok fazla olacaktır. Buradaki çözünme hidrojen bağımız varsa çözünme kuvveti fazladır diyeceğiz. Baktığımızda bakın arkadaşlar buradan şöyle ne yazayım? Hidrojen, hidrojen, hidrojen. Bakın burası da oksijen, hidrojen, hidrojen. Tamam mı? Hepsini yazayım mı? Hadi yazalım. Hidrojen, hidrojen, oksijen, oksijen, hidrojen, hidrojen. Bu şekilde baktığımızda yine etkileşimi kuruyor ve aradaki bağ hidrojen bağı olduğu için çözünme gerçekleşiyor diyeceğiz. Şimdi neler kazanıldığı kısmı var. Oraya bakalım. Der ki aşağıda bazı kimyasal tür çiftleri verilmiştir. Bu çiftler arasındaki etkileşimleri belirleyerek çiftlerin birbiri içinde çözünüp çözünmeyeceklerini yazınız. Bakın H iki O var değil mi burada? Hem bu bir dipol dipol etkileşim var bunda çünkü polar bir bileşik H iki, H iki O. Bakın K F var. Bu da benim iyon bileşiğim değil mi? Normalde iyonik bağlı bir bileşiktir. Ve bu iyonlarına ayrışır. İyonlarına ayrıştığı için ne diyeceğim? İyon dipol dipol etkileşimi İyon dipol etkileşimi desek daha doğru olur. İyon dipol etkileşimi söz konusudur ve iyon dipol etkileşiminde ne oluyordu? Çözünme gerçekleşiyordu. Çözünür diyeceğim. Şimdi karbon tetraklorür ve iyot. Zaten bunu yukarıdaki örnekte gördük. İkisi de apolardır. Bakın bu apolar. Bu da apolar. O yüzden ne diyeceğim? İndüklenmiş dipol. Şöyle yazıyorum. İndüklenmiş dipol. İndüklenmiş dipol etkileşimi dedim. Tamam mı? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi var. Aynı mahalledeler bunlar. O yüzden ne diyorum arkadaşlar? Çözünür diyeceğim. Tamam mı? Aynı mahallede oldukları için. Biliyorum ki arkadaşlar indüklenmiş dipol ve indüklenmiş dipol aynı zamanda nedir? London kuvvetleridir diyebilirim. İkisi de doğrudur. Hangisini kullanmak isterseniz. Şimdi geldik C H üç O H H iki O'ya. Şimdi arkadaşlar bakın burada da yine hidrojen kimle bağ yapıyor? Oksijenle bağ yapıyor. Oksijenle bağ yaptığı için bakın buradaki fon grubunu bağ yaptığı için hidrojen bağım var. Aynı zamanda dipol dipol etkileşimi söz konusu değil mi? Şöyle yazayım o zaman. Hidrojen bağı ve dipol dipol etkileşimi söz konusu olacak. Bunlar nedir peki arkadaşlar? Hidrojen bağı varsa zaten diyorduk ki biz bunlar artık akrabadır. Aynı zamanda aynı mahalledendir. Bu yüzden çok çözünür, iyi çözünür diyeceğiz. Çözünür. Geldik. Kime geldik? Neon ve suya geldik. Suyu biliyoruz biz arkadaşlar. Dipol, dipol etkileşimi söz konusudur. Neon'a geldik arkadaşlar. Bakın neon bizim soy gazımız. Soy gazlar bağ yapmak istemezler. Etkileşime girmek istemezler. O yüzden ve herhangi bir kutup söz konusu değildir bunlarda. Bu yüzden diyorum ki indüklenmiş dipol vardır. Soygazda karşıdaki kimdi peki? Bunda ise dipol etkileşimi söz konusudur. Peki bakın aynı mahalleden mi? Değil. Birisi A mahallesinden, birisi B mahallesinden. O yüzden bunlar kendi arasında çözünemez diyeceğim. Diğer soruyu arkadaşlar bir nevi açık uçlu bir soru. Onu siz yaparsınız. Zaten mantık aynı. Benzer benzer çözer ilkesini kullanmanız gerekiyor. Onun üstünden yorum yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar bu konu, konu aslında bu konumuzun sadece üçüncü bölümün temelini oluşturduk, tamam mı? Bunun üstünde şimdi diğer derslerimizde göreceğimiz konular artık bunun üstüne inşa edeceğimiz diğer katlar oluyor. O yüzden mümkün mertebe Bu konuyu iyi anlayın. Dediğim gibi bu konuyu anlamanız için de öncelikle dokuzuncu sınıfa geri dönün. dokuzuncu sınıfta görmüş olduğunuz polar bağlar, apolar bağlar, onları iyice öğrenin. Oradan sonra buraya gelin. Orasını zaten öğrendikten sonra burası çok daha kolay olacaktır. Çünkü orada da basit örneklerimiz mevcut. Dediğim gibi iyon veya dipol olmasını görmemizin tek şeyi, eğer dipol etkileşim varsa ne diyoruz şöyle, şöyle baktığımızda bir taraf kısmi yük, bir taraf zıt kısmi yüklü olması gerekiyor. Eğer oksijen gibi oksijen molekülü söz konusuysa burada indüklenmiş dipol söz konusu, yani herhangi bir kısmi yüklenme olmadığından dolayı indüklenmiş dipol etkileşimi var diyeceğim. Ve indüklenmiş dipolle dipol etkileşimi söz konusu olamaz diyeceğiz. Yani ikisi farklı dünyalardan insanı ve bir araya gelmeleri mümkün değil gibi kodlayabilirsiniz. Diğer dersimiz arkadaşlar ikinci bölüm olan derişim birimlerine geleceğiz. Derişim birimleri hayatımızın hemen hemen her yerinde, aklınıza gelebilecek her yerinde muhakkak ve muhakkak karşımıza çıkan bir konu. O yüzden hem güzel hem zevkli, aynı zamanda kapsamlı bir konu. Ee, bu konuya geçmeden önce de tekrardan siz bir ön hazırlık yapın. Öyle bu konuya geçelim. Daha güzel olur. Diğer derste görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İkinci bölüm olan derişim birimleri diğer derste işlenecektir.